Cenab-ı Allah'a Subhane men huve halikun nur. Nuru yaratan yüce zat Subhan'dır ve bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Nur Arapça bir kelimedir, ışıktır. Aydınlatandır, aydınlık olan her şeydir. Her ışığa bakamazsın. Ha, şu lambaya bile biraz baktığımız zaman gözlerimizi kamaştırır ki elli yüz wattlık bir şeydir. Güneşe hiç bakamazsın. Gözlerine eğer yarım saat baksan kör olursun. Seyyid Ahmed Bedevi Hazretleri'nin en büyük sırrı odur. kırk gün, kırk gece gözünü kırpmadan, boynunu bükmeden gözlerini dikti, güneşe baktı. Benim nurum senin nurunu yakamazsa ben Allah'a kul olamam diyordu. Onun için kimse Ahmed Bedevi Hazretleri'nin yüzüne bakamazdı. Gözlerinden ateş çıkardı. Onun için hicapla, perdeyle dururdu. Ahmed Bedevi Hazretleri. Uyku ne demek? Hareket ne demek? Yemek ne demek? Veya yediğini hazmetmek için tuvalete gitmek ne demek? kırk gün kırk gece çölün ortasında gözlerini dikti. Güneşin doğduğu yerden batana kadar, o battıktan sonra dahi gece oldu, karanlık oldu, yatacağım demedi. Onun çıkacağı yeri gözleyerek benim nurum seni zayi edemezse ben nasıl Allah'ın katında senden kıymetli olurum diyordu. Onun için Cenab-ı Allah ona kıymet verdi. Sen ve ben ne yaptığımızı zannediyoruz ki bize bir kıymet verilsin.